Merhaba sevgili Aslan burçları. Birinizden şans, kısmet, bolluk, güzel bilgiler. Destan ayında Dolunay Terazi burcunda gerçekleşiyor. Üçüncü evinizde yine bir e, retro hareketi söz konusu olacak e, Merkür'ün. Dolayısıyla yaylılık almanız gereken konular, atalar, aileler e, ve kökleri. Merhaba sevgili Aslan burçları. Şimdi geldik sizin iki bin yirmi beş yılınıza. Bakalım bu seneniz nasıl geçiyor olacak? Öncelikle Ocak ayında Yengeç Burcu Dolunay'ıyla başladık hepimiz. Sizi bu dolunay on ikinci evinizde etkili oluyor olacak. on ikinci evinizde gerçekleşen bu dolunay sizin için daha böyle görünmeyen konuları görünür kılıyor olacaktır. Özellikle aile konuları, e, ebeveynlik konularınız ya da çocuklarınızla ilgili konular, anne babayla ilgili geçmiş yaşamlar, geçmişten getirdikleriniz ve karmalarınızla ilgili konular daha çok görünür olacaktır. Eğer sorumluluklarınızı alırsanız karşınıza çıkan bu olaylarda e, bazı şeyler sizin için hayatın anlamı özellikle daha çok aydınlanacak diyebiliriz. Kova burcunda gerçekleşecek yeni ay, ilişkilerinizde yeni başlangıçlar, yeni sayfa açma, belki biraz daha özgürleşmeniz, kendinizi ilişkilerde daha özgür kılmanız adına yeni kararlar almanız için uygun bir zaman yirmi dokuz Ocak'ta gerçekleşiyor. Uranüs'ün yine otuz Ocak'ta ileri gitmesiyle birlikte burada e, yine sizin kariyer planlarınızla ilgili varsa eğer ani beklenmedik değişiklikler ya da bu zamana kadar zorlandığınız, tekrar tekrar sınandığınız farklı olayların artık ilerlemesi söz konusu olacak. Aslan Burcu'ndaki dolunayınız Şubat ayında on iki Şubat'ta gerçekleşiyor. Tam olarak sizin burcunuzun üzerinde ya da yükseleninizin üzerinde gerçekleştiği için önemli konular, kendinizi ortaya koymak, güçlü olmak, güçlü adımlar atmak, yönetmek, yöneticilik, yani e, güveninizin gelmesi noktasında aslında yaşayacağınız biraz gerilimli bir açı olsa da ortaya güzel enerjiler sizin adınıza çıkartabilecektir. Yeni ay yine Şubat ayında Balık burcunda gerçekleşiyor. Balık burcu sizin sekizinci eviniz. Dolayısıyla burada e, spiritüel alanlar, manevi konular, giderler, masraflar, ödemeler, faizler vesaire bu alanlarla ilgili e, yeni adımlar, yeni kararlar almanız mümkün. Jüpiter yine dört Şubat'ta e, ileri hareketine geçiyor olacak. Sosyal alanlarınızla ilgili bu zamana kadar karşınıza çıkan, yeniden çıkan fırsatları artık daha iyi değerlendirebileceğiniz, E, sosyal çevrenizden şans, kısmet, bolluk, güzel bilgiler, destek alabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Mart ayında ay tutulması Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. iki sekiz aksınızda. Burada biraz daha giderleriniz, masraflarınız, gelirlerinizle ilgili dikkatli olmanızda fayda var. Bu tutulma sizin için öğretici olacak. Belki de birazcık paranızı, harcamalarınızı kontrol etmeniz gerekiyor olacak. Koç burcunda yine bu dönemde on beş Mart'ta bir retro hareketi gerçekleşiyor. Bu retro hareketiyle birlikte e, belki daha öncesinde e, uzak yolculuklar, uzun yolculuklar olabilir, yurt dışı konuları olabilir. Bir imza atmak, hani daha önceden ertelediğiniz ya da başlattığınız ama bitiremediğiniz imza atma konuları ile ilgili yeniden gündemleriniz olabilir. Koç burcunda gerçekleşecek yine yirmi dokuz Mart'ta tutulmayla birlikte üç dokuz aksında burada sizin alacağınız kararlar, vizyonunuz, e, hayata bakış açınızla ilgili önemli temalar söz konusu. Kendini bu zamana kadar ortaya koyamamış, e, ilerletememiş, adım atamamış aslan burçlarının özellikle bu tutulmada yaşayacağı kadersel etkilerle birlikte artık kendini daha iyi ortaya koymasını öğrenmesi gerekiyor olacak. Neptün'ün Koç burcuna geçişi yine burada gerçekleşiyor. dokuzuncu evinizde uzun bir seyahat gerçekleşecek. Belki e, işte birazcık bu süreçte bu sene özellikle gireceğiniz eğitimler, alacağınız eğitimler, alıcı, atacağınız adımlara dikkat etmeniz gerekiyor. Kendinizi güçlü bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Çok e, başarılı eğitimlere de katılabilirsiniz. Ancak e, biraz önünü göremediğiniz, ne yapacağınızı bilemediğiniz belirsiz durumlarda söz konusu olabilir. <clears throat> Nisan ayında Dolunay Terazi burcunda gerçekleşiyor. Üçüncü evinizde yine. Burada on üç Nisan'da gerçekleşecek bu dolunay. Yine üç dokuz aksınızı etkiliyor olacak. Eğitim konuları, yeni işte fikirlerinizle, kararlarınızla, yakın çevrenizle ilgili konular çok fazla gündemde olacak. Yakın çevrenizdeki ilişkilerle ilgili, işte adaletle ilgili, hukuk konularıyla ilgili gündemlerinizde yine olabilir. Nisan ayındaki yeni ayınızda Boğa burcunda gerçekleşiyor. yirmi yedi Nisan'da yine kariyer evinizi işaret ediyor. İş konuları, kariyer konuları, toplum önündeki statünüz. Bazı aslanlar için bu bir evlilik temasını da getiriyor olabilecek. Ama e, çoğunlukla kendinizi e, daha sağlam, kalıcı bir şekilde ilerletebileceğiniz yeni başlangıçlar yapmanız için de önemli bir zaman diyebilirim. Mayıs ayına geldiğimizde Dolunay Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor. Akrep Burcu sizin dördüncü eviniz. Aile konularıyla ilgili bir takım krizler, kaoslar, bazı çatışmalı, zorlayıcı durumlar söz konusu olabilir. Daha önceden yaşadığınız krizlerle ilgili bazı konular görünür hale gelebilir. Yeni ayınız bu ayda İkizler Burcu'nda gerçekleşiyor. on birinci evinizde yeni arkadaşlıklar, yeni iletişim alanları, yeni konuşmalar, Belki de bazılarınız yeni hesaplar açabilir ya da sosyal medya alanına girmemişseniz biraz daha sosyal medya e, gibi e, iletişim, pazarlama, e, sosyal çevrenizle ilgili faaliyetleriniz, e, sosyalliğinizin artacağı bir döneme işaret ediyor ya da bu konuda bir takım kararlar alabilirsiniz. Yine Mayıs ayında Satürn Koç burcuna giriş yapıyor. dokuzuncu evinizde yine. Sizin e, eğitim, yurt dışı, inançlar, yabancı diller, yabancılar, uzaklar, imza konularıyla ilgili artık e, sorumluluk alarak başlatmanız, sorumluluk alarak kendinizi ortaya koymanızla ilgili temalar gündeme geliyor olacak. Haziran ayına geldiğimizde Dolunay Yay burcunda gerçekleşiyor. Yay burcu sizin beşinci eviniz. Bu e, dolunay süresince e, bazı aslanlar için e, çocuk konuları olabilir, aşk ilişkileri olabilir. Buralarda biraz daha görünür temalar, daha çok derinleşme ihtiyacınız ya da daha çok özgürleşme, biraz daha kafanıza göre takılma, <laughs> rahatınıza düşkün olma eğiliminizin artacağı bir süreç diyebiliriz. Ee, yeni ay yine Yengeç Burcu'nda gerçekleşiyor. Yengeç Burcu sizin on ikinci eviniz. Bu süreçte e, yeni ay, hani başlangıçta yılın başında Ocak ayında yaşamış olduğunuz Yengeç Dolunay'ından sonra bu o zamana kadar, Haziran ayına kadar yaşayacağınız konuları değerlendirdiğinizde, ortaya çıkan konuları değerlendirdiğinizde burada artık Haziran ayında yeni kararlar alarak yeni adımlar ve yeni başlangıçlar yapmanız mümkün. Temmuz ayına geldiğimizde hem Merkür Retrosu bu Temmuz ayında gerçekleşiyor. Aslan Burcu'nda tam da sizin üzerinizde gerçekleşiyor. O yüzden e, yeni kararları tekrar etme, daha önceden başlatılan işlerin yeniden e, tamamlanması, tekrar etmesi, daha önce aldığınız eğitimler olabilir, girişimleriniz olabilir, teknolojik konular olabilir. Buralarda e, işte e, güncel kullandığınız aletler e, olabilir. Bunlarla ilgili yeniden alımlar, yeniden girişimler, yeni e, tekrar eden bazı durumlar söz konusu olabilir. Uranüs yine İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte sosyal alanlarınızda ani ve hızlı değişimler söz konusu olacaktır. Bu Temmuz ayı yine sizin e, yoğun ve hareketli bir dönem geçirmenizi sağlayacak arkadaşlar. Venüs'ün de İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte. E, sosyal çevrenizde, arkadaşlık ilişkilerinizde yetenekli olduğunuz konuları ortaya çıkaracak güzel girişimler, güzel birliktelikler yaşayabilirsiniz. Ayrıca Oğlak Burcu'nda gerçekleşen Dolunay'la birlikte çalışma ortamınız, gündelik yaşantınızda e, bir takım konular ortaya çıkabilir. Sorumluluk almanız gereken gündemler ortaya çıkabilir ve siz burada biraz daha gerilimli bir enerji olsa da aslında bazı konular daha görünür, daha net, daha böyle çizgileri belli e, oluyor olacak sizin e, yaşamınızda, gündelik hayatınız, iş alanlarınız ya da e, evcil hayvanlarınızla ilgili konularda söz konusu olabilir. Bazı aslanlar için sağlık konularında da artık e, nasıl diyelim, biraz daha kararlı girişimler söz konusu ya da ortaya çıkan çözülmesi gereken durumlar, olaylar e, gerçekleşebilir. Yeni ay yine Aslan Burcu'nda gerçekleşecek. Bu yıl gördüğünüz gibi Aslan Burcu'nda çok fazla e, sizinle ilgili hareketler söz konusu. E, yıl geneli sizin için diyor ki kendini ortaya koy, kararlarını al, lider ol, ön plana çık. Artık kendini ortaya koyabilirsin diyor ve bu yirmi dört Temmuz'da gerçekleşecek. Aslan Burcu'ndaki yeni ayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ağustos ayına geldiğimizde Dolunay Kova burcunda gerçekleşiyor. İlişkileriniz, ortaklıklarınız, birlikte yaptığınız çalışmalarla ilgili olarak bazı gündemleriniz, daha görünür hale gelen bazı konular söz konusu olabilir. Yeni ayınız Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. İkinci ev para konularıyla ilgili, gelirlerinizle ilgili yeni kararlar almanız mümkün. Eylül ayına geldiğimizde burada Balık burcunda bir tutulma var. sekizinci evinize denk geliyor ve bu tutulma aslında sizin dönüşüm alanlarınızla ilgili artık görmeniz, anlamanız, dönüştürmeniz, değiştirmeniz gereken konular, sorumluluk almanız gereken konular, atalar, aileler e, ve köklerinizden gelen konularla ilgili çözülmesi gereken, artık krizlerin çözüme ulaşması gereken bir tutulma yaşıyor olacaksınız. Eğer manevi boyutta göremediğiniz konular, anlam- anlayamadığınız olaylar varsa bu tutulma daha görünür hale getirecektir. Satürn'ün de Balık burcuna tekrar bir Eylül'de geçiyor olması burada sorumlu kalmanız gereken, belki sınırlandırmanız gereken, belki e, kurallar ya da düzene uymanız gereken bazı tutum ve davranışlarınızı daha ortaya çıkartacaktır ve anlamanızı sağlayacaktır. Yine yirmi üç derece Başak Burcu'nda gerçekleşen e, güneş tutulması da yine para konularında önemli gündemleri yaratacak. Bazılarınız için belki miras konuları gündeme gelirken e, ya da buralarda belki bir takım sınavları vermeniz gerekirken gelirlerinizi yönetmeniz, daha hesaplı kitaplı harcamalar yapmanızla ilgili, daha planlı olmanızla alakalı bazı kadersel gündemleriniz söz konusu olabilir. Ekim ayına geldiğimizde Dolunay Koç burcunda gerçekleşiyor. Bazılarınız için yeni eğitime girme kararı, bazılarınızın kendini geliştirme, ilerletme, bazılarınız için imzalar, bazılarınız için de yurt dışı konuları gündeme gelebilir. Yeni ay yine Terazi burcunda gerçekleşiyor. Terazi sizin üçüncü evinizde. Gördüğünüz gibi sizin de en fazla üç dokuz aksının tetiklendiğini görüyoruz. Ee, ve sizin kendinizle ilgili görünür kılınan alanlarınız sanki bu yıl düşünceleriniz, bakış açınız, inançlarınızda değişim söz konusu olabilir. Kendinizle ilgili düşünceleriniz, yakın çevrenizle ilgili daha e, dengeyi bulmanızı sağlayacak, orta yolu bulmanızı sağlayacak yeni kararlar, yeni adımlar atabilirsiniz. Bazı aslanlar için de belki dava süreçleri başlayabilir. Kasım ayına geldiğimizde <clears throat> Yay burcunda e, burada bir e, retro hareketi söz konusu olacak e, Merkür'ün. Dolayısıyla Yay burcu beşinci eviniz, yetenekli olduğunuz konular, yaratım alanlarınız, çocuklarınızla ilgili konularda e, bir takım yeniden gerçekleşen, tekrar eden durumlar ve bazılarınız için de karmik olaylar söz konusu olabilir. Dolunay Boğa burcunda gerçekleşirken toplum önündeki statünüz, kariyeriniz, bazıları için evlilik sağlam, kalıcı, emin adımlarla ilerleyebileceğiniz bir evlilik gündeme gelebilir. Ya da kendinizi kariyerinizle ilgili güçlü sağlam adımlar atmak için önemli olaylar ortaya çıkabilir. Yeni ay Akrep burcunda gerçekleştiği için yine ev, aile, yuva temaları, evet, Aslan burçları için ev, aile konuları da kariyerle birlikte e, aslında kökler genel olarak yıl genelinde bunlar da çok fazla vurgulandığını görüyoruz. Bu yüzden e, aileyle ilgili, evinizle ilgili, düzeninizle ilgili bir takım krizleri artık çözüme ulaştırmak ya da bu krizleri e, yönetmek anlamında yeni başlangıçlar, yeni kararlar, yeni adımlar atmanız mümkün. Aralık ayına geldiğinizde Dolunay İkizler Burcu'nda yine sizin on birinci evinize denk geliyor. Arkadaşlık ilişkileriniz, sosyal yaşantınızla ilgili daha görünür, ortaya çıkan konular olabilir. Ee, arkadaşlarınızla ilgili bu dönemde bir takım şeyler duyabilirsiniz. Ee, bilgi alışverişi bu süreçte çok fazla olacaktır ve ortaya çıkan hani konuşmaların sonucunda bazı gerginlikler, bazı tartışmalar da söz konusu olabilir ama bu dönemde özellikle aldığınız bilgilere dikkat etmenizde fayda var. Yani her duyduğunuza inanmamanız gereken de bir süreç. Yeni ay yine Yay burcunda gerçekleşiyor. Beşinci evinizde bu Aralık ayı bazı aslan burçları için yeni ilişki başlangıçlarına işaret ediyor diyebiliriz. Kendinizi Aralık ayında daha özgür, daha rahat hissedeceğiniz, yeteneklerinizi artık ortaya çıkartmak için yeni kararlar, yeni başlangıçlar, yeni adımlar atabileceğiniz bir ay sizi bekliyor. Tüm aslan burçlarına muhteşem bir iki bin yirmi beş yılı diliyorum. Umarım ki hayalleriniz, hedefleriniz, istekleriniz bu yıl gerçek olsun.